Hiç kimse görmezken bir dua düşer içime. Kimsesiz bir kuşun kanadı gibi hafif ama bir dağ kadar engin. Ellerimi açarım semaya. Boşluk değildir avuçlarım. Umutlarım, yakarışlarım birikir orada. Her duamda, her nefes alışımda, rızayı ilahin olsun her yalvarışımda. Ey gönlümün sığınağı, daralan her nefeste genişliğim, sen olunca en karanlık gecede bile güneşteyim. Bazen bir damla gözyaşı akar, umut olur yalnızlığıma. Bazen bir nefes yeter, rahmet doğar sessiz dualarıma. Ey Rabbim, kalbimde bir damla değil, bir deniz yaş kapına geldim. Biliyorum boş çevirmezsin, çaresiz bir kalbi karanlığa göndermezsin. Biliyorum sen işitensin, görensin. Beni benden iyi bilensin. Ey merhametli, yoksa bu kul düşer bir daha kalkamaz yerden. Yardım dilenir varlığın ve yokluğun sahibinden. Ey göklerin ve yerin Rabbi, ey kalpleri evirip çeviren, kabul et bu aciz kulunu. Kırık dökük haliyle, kusurlu duasıyla, gözyaşının tuzuyla. Beni bırakma, düşersem tut, tut ki düşmeyeyim. Tut ki bir daha kalkamayacak kadar yorulmayayım. Ey Rabbim, ben geldim yine, sessiz bir sesle, aynı titrek ellerle. Kalbi kırık geldim, boynu bükük geldim. Yar Allah'tır dedim de geldim. Çünkü başka kapı yok, başka sığınak yok. Kün feyekün yere düşmez sözün. Ve lütfen yarın sabah uyandığımda güneş kalbime doğsun. Rüzgar nurunu yüzüme vursun. Kuşlar zikrini kulağıma üfleyerek uçsun. Biliyorum sen görüyorsun en karanlık odada bile, en sessiz çığlığı bile duyuyorsun, işitiyorsun. İşit ya Rabbim.
Gücüm biterse, sabrım tükenirse, umudun ipin ucundan gerilirse, bir kurtar de yeter. Bir nefes rahmet gönder yeter. Ya Rab, zor günlerimi kolay eyle. Dar günlerimi geniş eyle. Ağır günlerimi hafif eyle. Ve beni sana layık kul eyle. Ve lütfen kalbimdeki korkuyu al. Yerine sevgi ve iman koy. İçimdeki karanlığı al. Yerine nur koy. Gözümdeki yaşı al. Yerine tebessüm koy. Çünkü sen Er-Rahmansın, Er-Rahimsin, El-Fettahsın, El-Vekilsin, El-Kavisin, El-Metinsin. Ve tüm varlığına amin. Bin kere amin. Kudretine bükülsün dizlerim. Amin ya Rabbel Alemin.